İçinde bulunduğumuz mübarek 3 ayların son kandil gecesi, Berat Kandili olarak idrak edeceğiz. Rabbimiz hepimize hayırlı eylesin. Berat Kandili dendiğinde artık mübarek Ramazan ayına 15 gün kaldığını da anlıyoruz. Peki Berat nedir? Berat kelimeden anlaşılacağı üzere suçlarından temizlenmektir, aklanmaktır. Müminler için günahlarından temizlenmek için, arınmak için çok önemli bir gecedir Berat Gecesi. İnşallah bu geceyi iyi değerlendirelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu geceyle ilgili bizlere bilgi vermiş ve bir gece Ayşe annemiz, Hazreti Ayşe annemiz uyanıyor ve Peygamberimizi yatağında bulamıyor. Sonra onu aramaya başlamış, bakmış ki Medine'de Cennetül Baki mezarlığı var. Hemen Mescid-i Nebi'nin yanında. Orada Peygamberimiz ellerini açmış, Allah'a yalvarıyor. Ve kendisine Ayşe annemiz diyor ki, ya Resulallah hayırdır, nedir bu gecenin özel, özel bir durumum var. Evet diyor, bu gece Allahü Teala Beni Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri sayısınca insanı affeder, günahlarını bağışlar. Ve Ayşe annemiz de tabii çok memnun kalıyor. O zamanki kabilenin adı buymuş ve çok koyunları varmış. Şüphesiz bunda çokluktan kasıt, yani birçok insanın aynı zamanda bağışlanabileceğini müjdesini öyle bir örnekle Peygamber Efendimiz Aleyhisselam açıklamış. Ve ayrıca başka hadislerde de yine bu gecede Yüce Allah'ın dünya semasına rahmetiyle tecelli edeceğini ve insanlardan bir takım istekleri olanlar, yok mu hastalığından şifa isteyen ona şifa vereyim, yok mu bir derdi olan ona deva vereyim, yok mu bir ihtiyacı olan sıkıntısını gidermek isteyen onun sıkıntısını gidereyim diye böyle Rabbimizin böyle bir manevi özelliği olan bir gecede bizlerin isteklerine cevap vereceğini beyan ediyor. Ve bu geceyle ilgili olarak kişinin önümüzdeki yıl içerisinde işte insanların başına gelecek olanlar, doğumlar, ölümlerin takdir edeceği önemli bir gece olduğu söyleniyor. İnşallah bizler de bu geceyi değerlendiririz. Madem ki Berat gecesi, madem ki günahlardan arınma gecesi, şüphesiz bizler insan olarak, kul olarak bilerek veya bilmeyerek zaman içerisinde hata ediyoruz, yanlış yapıyoruz, günah işliyoruz. İşte Rabbimizin bizden beklediği de günahlardan pişman olup vazgeçmek ve af dilemek. Allah affedicidir, affetmeyi sever, bağışlayıcıdır. Bizler de yeter ki kul olarak ona yönelelim ve günahlarımızı af dileyelim. Bağışlaması için Rabbimizin ona yönelelim ki inşallah dualarımız kabul olsun. Şüphesiz böyle bir gece de ailemizle, çocuklarımızla o hanemizi şenlendirelim. Bir akşam mesela kitap okuyalım, Kur'an okuyalım, bir çocuklarımıza hediyeler alalım. Kendimiz şöyle bir manevi ortam oluşturalım. Çünkü ailemizin buna çok ihtiyacı var. Özellikle içinde bulunduğumuz çağda şu anda teknolojiden kopamıyoruz. Herkesin, çocukların, anne babanın elinde cep telefonları.
Bu hayat bizi bilhassa pandemi süresince şu an içinde bulunduğumuz bu salgın hastalık iyice bireyselleşmeye itti. Ve insanlar kendi kabuğuna çekildiler. Şu anda hayat artık tamamen dijital dünyaya döndü sanki. Oraya da güzel değerlendirmemiz gerekiyor. Yavrularımıza zaman zaman müdahale edip, yani müdahale ederken bağırma, çağırma, azarlama değil de oradan koparmamız lazım onları. Güzel hediyeler ikram ederek ya da başka ortamlar oluşturarak kendilerini uyarmamız lazım. Güzel kanallarda gezinmeleri için en azından uyarı yapmamız lazım. İşte böyle mübarek gecelerde Kur'an okuyarak, namaz kılarak, dualar yaparak, zikirler yaparak değerlendirebiliriz. Madem Ramazan'a da az kaldı, artık 15 gün kaldı. Onun öncesini ve sonrasını oruçtan değerlendirebiliriz. Çünkü oruç sevap ibadettir. Peygamber Efendimizin sünnetidir bizler için. Mesela kardeşlerimiz yarın da oruç tutabilirler. Pazar günü veya pazartesi günü de ard arda da oruç tutabilirler. Rabbimiz ibadetlerimizi, niyetlerimizi kabul eylesin inşallah. Bu geceyle ilgili olarak yine Duhan suresinde ilk ayetlerine baktığımız zaman Allahü Teala mübarek bir gece olduğundan bahsediyor ve alimlerimiz genelde Berat gecesinde yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in dünya semasına topluca levh-i mahfuzdan indirildiğini ama Kadir gecesinde ise yavaş yavaş artık peyderpey insanların ihtiyaca göre, durumlarına göre yeryüzünde artık kitap olarak inmeye başladığını ifade ediyorlar. Şüphesiz bu mübarek geceyi inşallah hep beraber değerlendireceğiz. Bizler de Keşan İlçe Müftülüğü olarak saat 20-20'den itibaren inşallah Facebook üzerinden biz de canlı yayın yapacağız. Bu geceyle ilgili bütün camilerimizden, Keşan'daki camilerimizden bu yatsı öncesi programlar yapılacak. Günün anlamıyla ilgili Kur'an okunacak, dualar edecek, sohbet edecek inşallah. Şu an içinde bulunduğumuz camimiz Ensaray Camisi, Keşan ilçemizde inşaatı devam eden, halihazırda inşaat henüz bitmeyen bir camimiz. Buradan bu yayını yaptık. Bugün cuma namazını burada hep birlikte vatandaşımızla kıldık. İnşallah dua edelim bir an önce burayı bir kişi yaptırıyor, bir kardeşimiz yaptırıyor. Biraz daha imkanları iyi olsun ve bir an önce camimiz sonuçlansın. İnşallah üst kata çıkalım. Şu an alt katta geçici olarak ibadet ediyoruz. Burada bir sıkıntı şimdilik yok. Ama esas bu camimizin üstünde ibadet edilecek. Değişik bir mimari proje. Rabbimiz inşallah kardeşimize hayırlı, bereketli kazançlar versin. Bir önce de bu camimizin inşaatı tamamlansın.